Kars Ardahan Iğdır Sanayici ve İş Adamları Derneğimizin ikinci olağan genel kurulu toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Beni ve arkadaşlarımı divan heyeti e, şerefine öngördüğünüz için de ayrıca hepinize teşekkür eder, saygılarımı sunuyorum. Genel kurulumuzun e, camiamıza, derneğimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kıymetli Genel Başkanımızı açılış konuşması yapmaya davet ediyorum.
İş Adamları Derneğimizin ikinci olağan Genel Kurulu toplantısı sebebiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Genel kurullarda geçmiş dönemlerin muhasebesi yapılarak kazanılan deneyimler, tecrübeler, koşullar değerlendirilir. Bu değerlendirmeler ışığında yeni hedefler, yeni yollar, etkin vizyonlar belirlenir. Her genel kurulda yeni dinamikler, yeni yüzlerle etkin vizyonlar katarak yol haritası belirlemesinde etkin olur. Her KAISİAD üyesi arkadaşım bu vizyona sahiptir. KAİSİAD'ımıza üye olan herkesin bu kuruma sahip çıkması öncelikli birinci görevidir. İki buçuk yıl önce kurulan KAİSİAD'ımızın gerek hemşerilerimiz arasında, gerek iş dünyasında, gerek kamuoyunda pandemiye rağmen hak ettiği yeri alarak gururla adından bahsedilir bir yapıya erişerek kurumsallığa emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. KAISİAD olarak önceliğimiz Bursa'da hak ettiğimiz değerlerimize sahip çıkarak ekonomik ve iş insanlarımızla bir araya gelerek bunlarla yurt içi ve yurt dışı ticaretlerimizi geliştirmek, etkinliklerini desteklemek, güçlü hale nasıl geliriz bunları yapmak önceliğimiz olacaktır. Ayrıca genç iş insanlarımızı da bünyemize katarak Bursa'da var olmaya, Türkiye çapında var olmaya devam edeceğiz. Bizler sadece Bursa olarak değil, Kars'ta da çalışmalara başladık. Birazdan arkadaşlarımız bunlarla, bunun hakkında sizlere bilgi verecekler.
O bölgemizi de unutmamamız gerekiyor. Öncelik hedeflerimizin de biri budur. Bu olmasa biz e, bu başarıyı sağlamamış, kendimizi başarısız olarak sayacağız. Bunu da net söylüyoruz. Kars'a yatırım yoksa bizim de başarısızlığımızı direkt kabul ediyoruz. Tek şartımız bu. Tekrar herkese çok teşekkür ediyorum. İkinci olağan kurulumuzun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Divan, derneklerimizin, federasyonumuzun, Kars, Ardahan, Iğdır e, illerimizin çok değerli iş adamları Federasyonu Başkanımız, illerimizin, ilçelerimizin kıymetli dernek başkanları, e, meclis üyemiz, değerli hemşerimiz, hanımefendiler, sevgili gençler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ben aslında siyasi kimliğimle konuşuyorum ama aynı zamanda hem hemşeriniz olarak buradayım. Ayrıca da KAISİAD'ın yine kurucular arasında KAISİAD'ın bir üyesi olarak da bu sıfatla da konuşuyorum şu an konuşmamı. Bir KAISİAD üyesi olarak konuşuyorum. Değerli hemşerilerim, bu İş Adamları Derneği e, kurulması fikri, evet, öteden beri yaptığımız, konuştuğumuz, sürekli hayata geçirmek istediğimiz bir konuydu. Fakat bu iş nasip işidir. Bu iş değerli hemşerim, kıymetli iş insanı e, Yener Bey ve ekibine nasip oldu. Onları ben tebrik ediyorum. Çok önemli bir iş yaptılar. Buradan bir kez daha alkışlayalım onları. Bu fikir olgunlaştı ve olağanüstü bir çabayla e, çok sayıda da üye ile hızlı bir şekilde kuruldu ve işte burada genel kurul yapılıyor. Yani aradan bir sene, bir sene geçti. İki, iki, efendim? İkinci genel kurulumuz yani. İki yıl geçti, onu demek istiyorum. Yani geçen genel kuruldan sonra da bir sene geçti. Çok çabuk geçiyor. Dolayısıyla bu sayımız her geçen gün artacak. Ben inanıyorum ki üye sayımız yüzleri, üç yüzleri, beş yüzleri, binleri bulacak. Bakın, Bursa'da yaşıyoruz. İşin siyasi kısmını bir tarafa bırakalım. Bursa Büyükşehir'de yaşayan bizlerin güçlü olmasının yolu iş adamlarımızı, sanayicilerimizi, esnaflarımızın sayısını arttırmamız lazım. Bunun sayısı ne kadar çok artarsa gençlerimizin istihdamı konusunda da fayda sağlarız. Ayrıca da gençlerimize de yol göstermiş olur. Yani her bir iş adamımız, sanayicimiz aslında gençlerimiz için de bir şeydir, rol modeldir. Bununla beraber tabii siyasette de etkili olmalıyız. Yani siyasette de güçlü olursak, hemşerilerimizle ilgili söylüyorum. Aramızda farklı siyasi partide görüşü olan, orada görev yapan arkadaşlarımız var. Ben hepsiyle gurur duyuyorum.
Hiçbir siyasi parti ayrımı yapmıyorum. Hepsi bu ülke için, bu millet için çalışan siyasi partiler. Ama burada ne kadar, bu platformda da ne kadar güçlü olursak bize o kadar fayda sağlayacaktır. Olaya o açıdan bakalım. Yoksa biz bakın yıllarımızı Bursa'da işte otuz yıl, kırk yıl, elli yıldır, belki de altmış yıldır burada Bursa'da yaşayan hemşehriler, hemşehriler olarak buradayız. Artık Bursa'nın da söz sahibi olmamız lazım. Belediyelerde söz sahibi olmamız lazım. Milletvekilleri çerçevesinde söz sahibi olmamız lazım. Bakanlık düzeyinde söz sahibi olmamız lazım. Meclis üyeleri düzeyinde söz sahibi olmamız lazım. İş adamları düzeyinde söz... Yani her alanda Karslılar, Ardahanlar, Iğdırlar bunun artık söz sahibi olması lazım. Biz bunu hak ediyoruz, fazlasıyla hak ediyoruz, öyle değil mi? Biz, bizim bölgenin insanı mütevazi insandır. Vatanını, milletini sever, bayrağını sever. Her zaman devletin yanında olmuştur. O yüzden bu güzel insanlar her şeyin fazlasını hak ediyor. O bakımdan artık çok da fazla hani mütevaziliği bir kenara bırakalım ve bizim camianın, hemşerilerimizin Bursa'da hak ettikleri yerde olmaları için hepimiz destek olalım. Yani şu kardeşiniz işte belli bir yaşta, belki üç yıl sonra, beş yıl sonra, iki yıl sonra belki siyasette de olmayabiliriz. Yani makamlar, mevkiler gelir geçer, önemli değil. Ama bir rol model olarak ben en azından kendi üzerime düşen bir çabayla hemşehrilerimize bir şeyler sunmaya çalışma, çalışma gayreti içerisindeyim. İşte Bursa'ya bir hizmet etme gayreti içerisindeyim. Bu bayrağı bizden sonra bir başka arkadaşımız alabilir. Bir başka hemşehrimizden bir başka arkadaşımız alabilir. Bunu yaparsak, birbirimize sahip çıkarsak o zaman sonuç alırız diyorum. Evet, bugün genel kurulumuz tekrar ben hayırlara vesile olmasını diliyorum bir kez daha. Ee, ve e, yine güven tazeleyecek değerli başkanımız. Ben e, başarılarınızın da devamını diliyorum. Yeni seçilecek arkadaşlarımıza da e, bir kez daha kutluyorum. Bizlere de düşen neyse bugüne kadar belki yeterince destek olamamış olabiliriz. İnşallah daha fazla da telafi edeceğiz. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Karslı, Ardahanlı, Iğdırlı hemşerilerim, e, sivil toplum örgütlerinin kıymetli başkanlarımız, hepiniz ikinci olağanüstü olağan genel kurulumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben e, yine kısa bir tanıtım yapayım. Şefik Kaya, bin dokuz yüz elli dokuz Sarıkamış doğumluyum. Yıldırım Belediyesi AK Parti meclis üyesiyim. Aynı zamanda Marmara Belediyeler Birliği Meclis Üyesiyim. Yıldırım'da Plan Bütçe Komisyon e, Başkan Vekilliği yapıyorum. Şimdi bunlar sıfatlar insanlara e, belki fazla gelebilir, belki insanları rahatsız edebilir ama bu sıfatları ben hep hemşerilerimin e, hizmetine sunmak istiyorum yani. Devamlı söylediğim bir şey var. E, bizim Kuzeydoğu'daki bütün vilayetlerdeki arkadaşlarımız Yıldırım'da olsun, Osman Gazi'de, Nilüfer'de olsun bizi arayıp buluyorlar. Bir sorunu varsa, bir şeyi varsa yapabileceğimiz bir şeyi elimizden geleni yapıyoruz yani. Onun için bu konuyla ilgili arkadaşlarımız çalışmalarını yaparken veyahut da dernek başkanlarımız hemşerilerimizin sorunları olduğu zaman yönlendirirse biz de bir nebze ilgileniriz. İnşallah sorunlarına çare bulmaya çalışırız yani. Şimdi KAISİAD, e, Alparslan Başkanım dediği gibi e, birçok toplantıda biz bir araya geldik, konuştuk. Bu derneklerdeki dağılmışlık, derneklerdeki e, işte biraz enaniyet diyeyim ben buna yani. Kim ne derse desin bizde bir enaniyet biraz fazla yani. Hep ben olmak istiyoruz yani. Biz olmasını bir türlü başaramadık yani. Lütfen biz olalım yani. Biz olduktan sonra zaten benlerde menfaatimiz yükselecektir yani. Biz bir araya gelirsek yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ha biz demiyoruz ki dağları devirelim. Demiyoruz ki herkesi alt edelim, pehlivan olalım. Bize düşen neyse onu yapalım. KAISİAD'la ilgili çalışmalarımız son gaz devam ediyor. Pandemi bizi biraz yavaşlatsa da bu yavaşlatma bizi daha da kamçıladı. Çalışmalarımız bayağı bir sular altından gitti yani. Ve son dönemde biz Kars'ta bir ziyaretimiz oldu. Bu ziyaretle ilgili çok ses getirdi bu. Bursa e, kamuoyunda da, Kars'ta da çok güzel e, geri dönüşler aldık. Kars'ta yapmış olduğumuz ziyaretlerde birçok kurumu ziyaret ettik. Üst düzeyde. E, nihayetinde Vali Bey'le nihayetin finalini yaptık. Bizim oradaki kurumdaki bütün arkadaşlarımız kendi bölgemizin insanı. Açık konuşayım, bir tek kurum var. Tarım İl Müdürlüğü. O da Kars için çok önemli olan bir kurum. Orası dışarıdan yabancı birisi. Eskiden olduğu gibi gelip burada vadesini doldurup, cüzdanını doldurup tekrar memleketine göç edecek birini getirmişler. Orada Kars Tarım İl Müdürü yapmışlar yani. Bunu ben e, arkadaşlar da görüp tasvip etmedim. Orada da kendisine söyledim. Sizin bu memlekete vereceğiniz bir şey yok dedim. Neden? Siz de eğer diğer zamanlardaki gibi, memurlar da gibi gelip burada zamanınızı doldurup gideceksiniz, hiçbir şey yapamazsınız buraya dedim yani. Arkadaşlar da o zaman gördüler. Adam, adam da müdür de biraz bozuntuya vermedi ama yani içinden e, kızdığını fark ettim yani. Biz Bursa'da söz sahibi olalım. Türkiye'de söz sahibi olalım. Hemşerilerimizi bir yerlere getirelim. Birbirimize destek olalım. Olabilir, beni sevmeyebilirsin. Bir başka arkadaşım onu sevmeyebilir. Sevmek zorunda değil birbirimizi. Ama geçinmek zorundayız. Dayanışma içinde olmaktayız. Ben sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.
Sayın Divan, e, Sayın Hazirun, siyasi partilerimizin temsilcileri, dernek başkanlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sizin dediğiniz gibi başkanım, e, çocuk artık emeklemeyi bıraktı, yürümeye başlıyor. Biz bir yerlere gelebilmek için maddi anlamda da kuvvetli olmamız, güçlü olmamız gerektiğine inanıyoruz. Bununla ilgili de bir çalışmaya başladık. Kars'a gittik, Kars'ta bütün kurumları gezdik. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye de çeşitli çalışmalar yaptık. Bununla ilgili üç ana dalda ilerlemeye karar verdik. Bunun bir tanesi yurt dışında e, mağazalar tarzında satış e, ağı oluşturmak. İkincisi Kars'ta entegre et tesisi kurmak. Bu et tesisinin hem oradaki insanlarımıza faydası olacak, hem buradaki e, kendi çocuklarımıza bir iş imkanı açmış olacağız. Her iki tarafa da hızlı adımlarla e, yol almış olarak para kazandırmış da olacağız. Bununla ilgili yaptığımız çalışmalarda devletin vermiş olduğu tüm destekleri hepsini bir şema halinde hazırlayacağız. Ve bunu da e, en kısa zamanda e, sizlerin huzuruna sunacağız. E, üçüncü olarak da Kars'a e, bir pen fabrikası kurmak istiyoruz. Bu pen fabrikasını oradaki kurma nedenimiz de e, tüm bölgenin ihtiyacı olan en yakın fabrikanın Antep'te olduğu, Azerbaycan pazarı, Gürcistan pazarı, arkasında Rus pazarı ve e, kurulan tren hattı ile birlikte Çin'e kadar olan pazarda büyük söz sahibi olacağını düşündüğümüz bir imkan var. Ve bu imkanı da biz değerli üyelerimizle birlikte hep beraber kooperatif tarzında insanların cebinden çok büyük paralar çıkmadan ama ilerisinde çok büyük kazançları olacağı bir dönüşüme dönüştürmek istiyoruz. Bunun Türkiye'de örnekleri var. Örneğin S E K var. S E K yüz altmış dört kişiyle kuruldu. En sonunda verdikleri e, o günkü para on bin lirayken en son sattıklarında birer milyon lira para alarak ayrıldılar. Önümüzde Konya'da bir Torku var. Torku iki dalda girdi. E, daha sonra kendini geliştirerek şu anda Türkiye'nin en büyük markalarından biri. Bu markalardan birini de biz oluşturmak istiyoruz. Saygı ve selamlar sunuyorum.
Hayırlı olsun diliyorum. diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Bizler her zaman sizlerin yanındayız. Şimdi teşekkür konuşmasını yapmak için Sayın Başkanımız Yener Bulut'u kürsüye davet ediyorum.
Bir kongremizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Şimdi ben bu yeni yönetim kurulunda görev alan arkadaşlarımı sahneye doğru davet etmek istiyorum. Okuduğum arkadaşlar yanımda yer alırsa memnun olurum.
Ferhat Bozkurt, Şefik Kaya, Özkan Aygün, Fatih Yılmaz, güzel abimiz Cemal Erdağ, genç kardeşimiz Yaser Yakup Ertem, şu anda kongreye katılamayan, rahatsız olan Nesim Gündoğdu abimiz, ona da geçmiş olsun, acil şifalar diliyoruz. Sayın Levent Çelik, olmazsa olmazımız. Selçuk Kartar, Mustafa Beytimur, Taceddin Deniz, Taceddin abim neredesin? Yine olmazsa olmazımız Murat Kalaycı.
Murat Bey her zaman
Olmazsa olmazımız Ercan Çiçek, bu da dışarıda şu anda İstanbul'da. Ömer Yıldız, Ahmet Uğur Ocak, Kenan Aykalkan. Eski yönetimde olan arkadaşları da en kısa sürede bir gece düzenleyeceğiz. Erol Adar, Erol Adar. İlk sıralarda, kusura bakma Erol abi. Benim bir altımda olduğu için görememişim sen. <laughs> Evet, burada şimdi sırada Kars, Ardahan, Iğdır. Hepsi burada. Yalnız şöyle söyleyeyim. Diğer yönetime giren, e, ayrılan arkadaşlar işlerinden dolayı bizimle birlikte olamadılar. Yani yeni yönetimde yer alamadılar. Bunlar da e, onlara da çok teşekkür ediyorum. Düzenleyeceğimiz gece de onları da takdimlerini güzel bir şekilde yapacağız. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. KAISİAD'ı biraz daha gençleştirmeye çalışıyoruz. Yani yaş ortalamasını düşürmeye çalışıyoruz. Şu anda elli yaş üzeri bile, elli elli beş yaş arası bile yaşlı duruma düştük. O yüzden olsun gençlerimiz gelsin ama biz geriden gidelim, önemli değil. Onlar önümüzde bizim geleceğimiz. O yüzden e, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sayın Divan'a çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Bir kongremizin daha hayırlara vesile olmasını diliyorum. Lütfen gençlerinizi KAISİAD'a dahil edin. Başka bir beklentimiz yok. Bu rüzgarda onlar da bulunsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.